İyi akşamlar sayın seyirciler. Çorum Web T V'de haber bülteniyle huzurlarınızdayız. Çorum Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla satın aldığı elli dokuz araç Çorum halkının hizmetine sunuldu. Araçlar için Hürriyet Meydanı'nda anahtar teslim töreni gerçekleştirildi. Çorum Belediyesi araç parkını güçlendirdi. Daha önceden kiralık araçlarla hizmet sunan Çorum Belediyesi artık kendi araçlarını kullanacak. Belediyenin öz kaynaklarıyla Çorum'a kazandırılan elli dokuz hizmet aracı için anahtar teslim töreni gerçekleştirildi. Hürriyet Meydanı'nda düzenlenen törene AK Parti Çorum Milletvekilleri Ahmet Sami Ceylan, Erol Kavuncu, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın ve AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatçı da katıldı. Törende konuşan Başkan Aşkın, belediyenin son dönemde gerçekleştirdiği yatırımlar ve projeler hakkında da bilgi verdi. Aşkın, yol ve altyapı çalışmaları, stadyumun hizmete açılması, çöpten elektrik üretimi, Çorum İnya, Çorbis, Refakatçi Misafirhanesi, pandemiyle mücadele çalışmaları konularında açıklamalarda bulundu.
iki bin yirmi yılı Çorum Belediyesi açısından gerçekten destansı işlerin yapıldığı, çok büyük projelere imza atılan çok da güzel bir yıl oldu bir taraftan da. Bir tarafta pandemi, diğer tarafta AK Parti belediyeciliği, gönül belediyeciliği elhamdülillah iki bin yirmide de zirve yaptı. Biz hemşehrilerimize iki bin on dokuzun Başında iki bin yirmi yılı için yüz bin ton asfalt dökeceğiz dedik. Rabbim imkan verdi. Dün itibariyle döktüğümüz asfalt sayısı, asfalt miktarı yüz on üç bin tona ulaştı. Gerçekten bu anlamda çok büyük hizmetler verdik. Yine altyapı ile ilgili sadece kanalizasyon, su ve yağmur suyu şebekesi olarak kırk yedi kilometre altyapı hizmetini iki bin yirmi yıl içerisinde tamamlamış olduk.
Çorum'a kazandırılan elli dokuz hizmet aracı ile ilgili de bilgiler veren Başkan Aşkın, hizmet araçlarını kiralamak yerine satın alınması sayesinde Çorum Belediyesi'nin ekonomik anlamda kar ettiğini vurguladı.
Biz üç yılda, en fazla dört yılda aldığımız bütün araçların parasını o kirayı ödüyoruz zaten. üç yıl sonra, dört yıl sonra kirayı bir tarafa koy, aracı al, o para da cebinde, araç da cebinde. Hakikaten şehrimiz için çok önemli bir karar aldık. iki bin on dokuzun sonlarında bu kararı aldık. iki bin yirminin başlarında, pandeminin hemen öncesinde D M O'dan alalım dedik. Devlet Malzeme Ofisi'nden. Öyle ihale mihale yaparak yok şu mu, şuna mı verildi ihale, yok buna mı verildi? Bu böyle bir tartışmaya da girmeden doğrudan devletin kurumundan, Devlet Malzeme Ofisi'nden de hepsini, tamamını o şekilde almak suretiyle yaklaşık on bir milyonu hesabına yatırdık D M O'nun Şubat ayında, Mart ayında iki bin yirmide pandemiden önce ve peyderpey araçlarımız geldi. Geçtiğimiz gün itibariyle de elli dokuz aracın tamamı gelmiş oldu ve burada da bütün araçlarımızı, şoförlerimizi hep beraber inşallah teslim edeceğiz.
AK Parti Çorum Milletvekili Erol Kavuncu da açıklamasında Çorum Belediyesi'nin önemli çalışmalara imza attığını belirtti. Kavuncu, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın Çorum'daki ekibi hizmetlerine devam ediyor dedi.
O dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlarından bir tanesi Çorum Belediyesi ekibiyle birlikte tabiri caizse hizmetlerine devam ediyor. Bugün hizmete sunulacak olan bu elli dokuz aracın Çorum'umuza hayırlı olmasını diliyor. Kazasız belasız günler diliyorum.
Çimento fabrikası arazisinin satın alınması konusunda da Başkan Aşkın'a teşekkür eden Kavuncu, çimento fabrikası yerine yeni bir Çorum kurulacak dedi.
Çimento fabrikasında bin küsür dönümlük araziye yeni bir Çorum kurulacak. Allah'a hamdolsun. Ve bu da belediyenin öz kaynaklarıyla kurulacak. Bu Türkiye'de her belediyeye nasip olmaz. Ben huzurunuzda Çorum Belediye Başkanımız ve ekibini tebrik ediyorum. Kuvvetli bir alkış rica ediyorum.
AK Parti Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan da yaklaşık on bir milyon lira değerindeki elli dokuz araç filosunun Çorum'a kazandırıldığını söyledi. Ceylan, salgın döneminde kredi kullanmadan belediyenin öz kaynaklarıyla elli dokuz araç almak Çorum Belediyesi'nin bir başarısıdır dedi.
Toplamda on bir milyonluk bir araç filomuz oldu inşallah. Bu milletimizin hizmetine sunacağız. Ve bunu da şunu da belirtmek isterim. Geçmiş dönemlerdeki belediyedeki arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Ve geldiğimiz süreçte, salgın sürecinde de elli dokuz aracı almak, bunları da kredi kullanmadan almak, o da mevcut belediye başkanımızın başarısı. Onu da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ceylan, emir alan değil, milletin dediğini yapan bir hükümetin iş başında olduğunu söyledi.
Çorum'un en uç köşesinden merkeze doğru hizmet yapacağız demiştik. Bunu da başarıyoruz inşallah. Gerek Kapaklı'dan, Bağcılar'dan, gerekse Bayat Gediği'nden, gerekse Nadık'tan, gerekse Devane'nin sonundan başlayıp merkeze doğru hizmet yapmaya başlıyoruz. Bu süreçte en son bir gelişme daha. Bakın, Çorum tarihine güzel anılacak, tarihe geçecek hizmetlerden biri. Çimento fabrikasının yerinde belediyemiz uhdesini aldı. Çimento fabrikasının olduğu yerde artık güzel bir imarla beraber, güzel bir projeyle beraber Çorumların hizmetine açılacak inşallah. Artık emir alan bir Türkiye yok. Sizler ne diyorsanız onu yapan bir Türkiye var. Emri kimden alıyor Sayın Cumhurbaşkanı? Milletten alıyor, sizlerden alıyor. Siz ne derseniz onu yapıyor. Dışarıdan artık talimat alan liderler kalmadı. Dertleri bu.
Çorum'a yapılan yatırımlardan da söz eden Milletvekili Ceylan, Çorum'a yirmi katrilyon liralık yatırım yapan hızlı treni de getirir, havaalanını da getirir dedi.
Çorum'a yirmi katrilyon yatırım yapan hızlı treni de getirir, havalanı da getirir, merak etmeyin. Siz yeter ki Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında şu ana kadar olduğu gibi Çorum olarak ve Cumhur İttifakı'nın yanında dimdik durun, dualarınızı esirgemeyin diyorum.
Konuşmaların ardından AK Parti Çorum Milletvekilleri Ahmet Sami Ceylan, Erol Kavuncu, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın ve AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatçı yeni araçların anahtarlarını teslim etti.
E, son olarak da kıymetli belediye başkanımız takdim ediyorlar. Temsili anahtar teslim törenimiz gerçekleştiriliyor.
Anahtar töreni yeni araçların Gazi Caddesi'ndeki konvoy geçişiyle sona erdi.
Öte yandan Çorum Belediyesi'nin yeni aldığı araçlar arasında yer alan mobil ikram aracında Hürriyet Meydanı'ndan vatandaşlara çorba ikram edildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda seksen bir ilde tüm okullarda aynı anda bayrak töreni yapılarak İstiklal Marşı okundu. Çorum'da da pandemi tedbirleri kapsamında okullar öğrencilerden yoksun olsa da okul bahçelerinden yeniden İstiklal Marşı sesi yükseldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklaması sonrası bugün seksen bir ilde tüm okullarda bayrak töreni gerçekleştirildi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un çağrısının ardından Çorum'da bulunan ilkokul, ortaokul ve liselerde saat onda okulların bahçesinde İstiklal Marşı okundu. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın da Albayrak İlkokulu bahçesinde okul idarecileri, öğretmenler ve görevlilerle birlikte İstiklal Marşı törenine katıldı. Okul çevresindeki esnafın da katıldığı törende hep bir ağızdan İstiklal Marşı okundu. Başkan Aşgın yaptığı açıklamada okulların öğrenci sesleriyle dolu olduğu günleri özlemle hatırladıklarını dile getirdi. Aşgın, okullarımızın öğrencilerle buluşacağı, okul koridorlarının, bahçelerinin, kantinlerinin öğrencilerle dolacağı günleri özlemle bekliyoruz dedi.
Yani okulun güzelliği, süsü öğrencileridir, öğretmenleridir. Oradaki kahkahalardır, koşuşturmalardır. Teneffüste birbirini iterek çocukların böyle bağıra çağıra okuldan çıkmasıdır. E, bu günleri e, gerçekten özlemle e, yad ediyoruz, hatırlıyoruz. İnşallah bir an önce o günlere tekrar döneceğimizi, okullarımızın yavrularımızla buluşacağını, öğretmenlerimizle buluşacağını, dersliklerimizin, kantinin önünün, okulun bahçesinin, basket potalarının tekrar cıvıl cıvıl olacağı günlerin Allah'ın izniyle yakın olduğunu düşünüyoruz.
Albayrak İlkokulu Müdürü Ahmet Yıldırım da İstiklal Marşı törenine katıldığı için Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti.
Başkanımız okulumuza teşrif etmeleri ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Çorum'daki göletlerde son yıllarda en düşük su seviyesi yaşanıyor. Alaca ilçesine bağlı İbrahim Köyü'nde sulama amacıyla inşa edilen gölet, kuraklık nedeniyle kıyıdan yaklaşık yüz metre çekildi. Bölgede bulunan ve geçmişte kullanılan Alacahöyük yolu da tekrar gün yüzüne çıktı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre olağanüstü kuraklığın yaşandığı illerin başında Çorum geliyor. Yaşanan kuraklık nedeniyle içme suyu sağlanan barajlardaki rezervlerde önemli oranda düşüş yaşanırken kırsalda bulunan göletlerde kuraklık nedeniyle olumsuz etkilendi. Alaca ilçesine bağlı İbrahim Köyü'nde sulama amaçlı inşa edilen İbrahim Köyü göletindeki sular kuraklık nedeniyle kıyıdan yaklaşık yüz metre çekilirken gölün altında kalan eski Alacahöyük yolu da su yüzüne tekrar çıktı. Yaklaşık otuz beş yıl önce yapılan gölette son yılların en düşük su seviyesi yaşanıyor. Gölette yaşanan çekilme bölgedeki çiftçileri endişelendirirken kuraklığın ürkütücü boyutları havadan görüntülendi. Göletin daha önce tamamen suyla dolu olduğunu dile getiren çiftçiler, Mayıs ayından bugüne yağmur yağmıyor. Burada insanlar balık avlıyordu. Şimdi ise hiç su kalmadı dediler.
Şimdi kardeşim burası tam şu ağaçlara kadar komple su doluydu. Full. Sekiz buçuk aydır buraya yağmur yağmıyor. Sekiz buçuk ay oldu. Beşinci aydan belli damla düşmüyor. Geri yanını sen söylüyorsun. Başkasını söyleyemem. Bura deniz gibiydi. Derya gibiydi. Burada balık yakalıyorlardı. Kardeşim su hayat. Bu suyu ağır ağır kullanacağım. Banyoda dahi tedbirli kullanmazsak bu suyu biz bir daha bulamak. İşte arazi bitti, köy bitti. Bir tane çeşmede bir köylü idare ediyor tek çeşmeyle. Başka su bu hiçbir şey yok. İçme suyu bu su, banyo suyu bu su. Ben çevreli köyündenim. Aramızda buraya üç kilometre her bir tane çeşmemiz var. Orada olmasa bitlenecek neredeyse. Damla su yok. Bu suyumuzu adam gibi kullanırsak kullanırız. Kullanmazsak biz bunun peşine yetişemek bir daha. Az kullanacağız. Banyoda dahi tasarruf yapmamız lazım. Ya bir üç teneke suyla banyo yapana kadar bir teneke de yeter senin kirini yıkamak için. Başka çare yok. İşte arazimiz, vaziyetimiz, memleketimiz bu hale geldi. Bura derya gibi gemi yüzüyordu burada. Ama şimdi ne oldu? Bir avuç su kaldı. Bundan sonra bunu ne yapacağız? Ne yapacağız soruyorum ben size. Ne yapacağız şimdi? Bu Alaca'daki bütün İrban Köyü'nün arazisini suluyordu. Alaca'yı suluyordu. Şimdi nereye sulayacaklar? Kardeşim su petroldan, altından, paradan, her şeyden değerli. Su olmadı mıydı? Ne yapacağız? Vücut insan yaşamaz ki. Arıcılığı bitiren yağmursuzluk, susuzluk. Ben arıcıyım kendim. Bir tane arı kalmadı, bir tane. Eşya arısı doldu. Neden? Yağmur yağmıyor, susuzluk. Arı suyu bulamadı mıydı? Bal yapmıyor. Bal yapmadı mıydı? Vatandaşa satamıyoruz biz. Su çok önemli. Az kullanacağız suyu. Başka çaremiz yok. Azar azar, azar azar su içerken bile gıdalı kullanacağız. Petrolsüz durabiliriz. Ekmeksiz de durabiliriz. Ama ekmek de suda olmaz, ekmek de olmaz. Öyle. Ekmek de olur, buğday da oluyor, sudan oluyor. Su yok.
Türkiye'yi vuran kuraklık Alacahöyük köyünde bulunan Hititlere ait üç bin yıllık antik barajı da etkiledi. Hititlerin üç bin yıl önce inşa ettiği barajda yaşanan kuraklık nedeniyle su seviyesinde ciddi oranda düşüş meydana geldi. Başkent Hattuşa'nın içme ve kullanma suyu ihtiyacını karşılayan Hitit Barajı, iki bin ikide başlatılan kazılarda gün yüzüne çıkarıldı. Yağışlar mevsim normallerinin altında gidince antik barajda da çekilmeler yaşandı. Yaklaşık yirmi bin metreküp su depolama hacmine ve iki buçuk metre yüksekliğe sahip Hitit Barajı koruma altına alınarak çevre düzenlemeleri yapılmıştı. Köylüler tarihi barajda kuraklık nedeniyle su seviyesinde azalma olduğunu ifade ettiler. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından Standart Yağış İndeksi raporunda Çorum kuraklığın olağanüstü yaşandığı iller arasında yer alıyor. Kuraklık nedeniyle il genelinde başta barajlar olmak üzere göletlerdeki su seviyesinde de ciddi azalmalar meydana geldiği belirtiliyor. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın tarafından geçtiğimiz günlerde gündeme getirilen Azerbaycan'ın Fuzuli şehri ile kardeş olma düşüncesi Ocak ayı belediye meclis toplantısında oy birliğiyle hayata geçti. Füzuli ile Çorum'un kardeşliğine meclisten onay çıktı. Füzuli şehrinin Azerbaycan'ın kadim kentlerinden biri olduğunu söyleyen Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Füzuli şehrinin Çorum Belediyesi'nin kardeş şehri olacağını belirtti.
Fuzuli şehri e, Azerbaycan'ın güzide kentlerinden kadim bir Türk yurdu, meşhur Fuzuli'nin şehri. bin dokuz yüz doksan üçte Ermeniler tarafından işgal ediliyor. Ama geçtiğimiz günlerde Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin Sayın Cumhurbaşkanımızın da destekleriyle yine Azerbaycanlı kardeşlerimizin yazdığı bir kahramanlık destanı neticesinde bu şehrimiz özgür bir Türk yurdu olarak, şehri olarak tescillenmiş oldu. Bu anlamda buradan tüm Azerbaycan'daki şehitlerimize, gazilerimize selam olsun. Allah rahmetiyle onlara muamele etsin diye de ifade edelim. Bu gündeme şu şekilde geldi. Biliyorsunuz Fuzuli'nin Azerbaycan'daki trafik kodu on dokuz, Çorum'un da on dokuz, iki on dokuzun o kardeşliğinin tescili gerekir diye düşündük. Geçtiğimiz haftalar içerisinde Dışişleri Bakan Yardımcısıyla bizzat görüşerek bu talebimizi kendisine resmen ilettiğimde o da bunu Bakü Büyükelçiliğimizde ve oradaki e, Azerbaycanlı dostlarımızla e, idareyle, yönetimle görüşeceklerini ifade ettiler. Çok kısa süre içerisinde döndüklerinde şunu, şunu söylediler. Gerçekten bu teklif bizi duygulandırdı. Çünkü Fuzuli uzunca bir aradan sonra ilk kez bağımsızlığını kazanmıştı. doksan üçten beri Ermenistan'ın işgali altındaydı. Böyle bir teklifi bu kadar kısa süre içerisinde beklemiyor idik. Büyük bir memnuniyetle bunu kabul etmekten onur duyacaklarını, şeref duyacaklarını Azerbaycanlı yetkililer iletmiş oldu. Dolayısıyla bugün inşallah biz burada karar verdikten sonra Azerbaycan'da da tabii Dışişleri Bakanlığı nezdinde gerekli yasal e, işlemler tamamlanacak ve Fuzuli ile Çorum kadim iki Türk kenti e, kardeş olmuş olacak. Bütün hemşehrileriyle beraber bu kardeşliğin tadını doyasıya yaşayacağız. İnşallah Allah nasip ederse de Fuzuli'ye gitmek, o toprakları görmek, Fuzulili kardeşlerimizin de şehrimizde onları misafir etmekten de onur duyacağımızı, şeref duyacağımızı da burada ifade etmek isterim.
Çorum Belediyesi Gıda Bankası yerine sosyal destek kartı uygulamasını hayata geçiriyor. İhtiyaç sahipleri Gıda Bankası yerine istediği yerden şehrin esnafından alışveriş yapabilecek. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Ocak ayı Belediye Meclisi'nde önümüzdeki günlerde uygulamaya koyacakları sosyal destek kartı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Aşgın, Türkiye'de çok az belediyede bulunan bir çalışmaya, sosyal destek kartı uygulamasına geçiyoruz. Hemşehrilerimiz bundan sonra Gıda Bankası'na gelmek yerine istediği yerden şehrin yerel esnafından alışveriş yapabilecek dedi. Aşgın, sosyal destek kartı uygulamasına geçilmesiyle birlikte yıllık bir milyon T L tasarruf yapacaklarını söyledi. Başkan Aşgın, bu bir milyon T L'nin de yine gönül belediyeciliği kapsamında sosyal destek kartından faydalanan vatandaşlar için kullanacaklarının altını çizdi.
Ee, sosyal belediyecilik anlamında gerçekten örnek çalışmalara imza atan bir belediyeyiz. Nerede fakir var, fukara var, ihtiyaç sahibi var. İhtiyacı ne? Bunu elhamdülillah gözetmek suretiyle yıllardır, eskiden de böyleydi, şu anda da böyle. Sosyal yardımlar noktasında, sosyal belediyecilik noktasında çok önemli bir işlevi e, yapıyoruz. Tabii geçilen süre içerisinde daha çok sekiz bin beş yüz aile gıda yardımı yapıyoruz. sekiz bin beş yüz aileye. Bu ailelerimizle ilgili güzel bir sistem kurulmuş geçmişte. Gıda Bankası kurulmuş. Kendilerinin ihtiyaç durumuna doğru göre bir skala belirlenmiş, tasnif edilmiş ihtiyaç sahipleri gelip e, Gıda Bankası'ndan ister hijyen malzemeleri, ister gıda malzemelerini kendilerine tanımlanan miktar kadar tanımlanan tarihte alabiliyorlar idi. Bugüne kadar da güzel bir uygulamaydı. Ama geldiğimiz noktada insan onuruna yakışır bir şekilde sosyal belediyecilik anlamında, gönül belediyeciliği anlamında her şeyden önce daha üst bir noktaya gelmemiz gerektiğini düşünerek son üç aydır arkadaşlarımızla, sosyal yardım işleri arkadaşlarımızla bir çalışma yürütüyoruz. Çalışmanın esası şu, niyetimiz şu, İnşallah oylamadan sonra da kabul edilmesi durumunda derhal uygulamaya da geçecek ve örnek bir e, projeye hep beraber imza atmış olacağız.
Hemşehrilerimiz, ihtiyaç sahipleri Gıda Bankası'na gelip otuz dokuz kalem olan, kimisi hijyen malzemesi, kimisi gıda malzeme olsa sınırlı sayıda malzemeleri almasınlar. Biz onlara bir kart verelim. Bu kartla ulusal firmalardan da alışveriş bu kartla tanımlanmasın. Ulusal firmalarda kullanamasınlar. Bu kartı sadece yerel marketlerde, yerel firmalarda kullan-, kullansınlar. Burada tekel ürünlerini alamasınlar bu kartla. Bu kart, bu kartla, e, kozmetik ürünlerini alamasınlar ama bu kartla sadece otuz dokuz parçadan oluşan Gıda Bankası'ndaki ürünleri değil, canları çocuğunun muz istiyorsa gidip manavdan aynen, e, kredi kartıyla nasıl hemşehrilerimiz alışveriş yap-, yapabiliyorlarsa gitsinler manavdan, e, market alışverişini yapsınlar, gıda alışverişini yapsınlar, hijyen hangi kimden ne kadar istiyorlarsa hepsini aynı anda bir yerde de kullanmayabilirler. Birazını ihtiyacına göre eğer çocuğunun kırtasiye ihtiyacı varsa gitsin kırtasiyeden kırtasiye ihtiyacını gidersin. Böyle bir önemli bir aşamaya geliyoruz ve inşallah biraz sonra oylamadan sonra da bu sosyal kartla hemşehrilerimize bir ay içerisinde de onaydan sonra bir ay içerisinde bu uygulamayı başlatmak istiyoruz. Bu kartlarımızı dağıtacağız. İlgili bankayla anlaşmamızı yapacağız. Bankaya peşin parasını yatıracağız. Hemşehrimiz alışveriş yaptığı zaman bankada onun adındaki hesap, belediyenin hesabından doğrudan o alışveriş, e, yapılan yere, o markete, manava nereyse oraya o hesap, o para yatırılmış olacak.
Sungurlu'da yoğun sis etkili oldu. Sis nedeniyle görüş mesafesi yer yer yirmi metrenin altına düştü. Sungurlu'da yoğun sis ulaşımı olumsuz etkiledi. Sis nedeniyle Ankara-Samsun yolu güzergahlarında görüş mesafesi yer yer yirmi metreye kadar düşerken sürücüler zor anlar yaşadı. Hava sıcaklığının dört derece olduğu ilçede gece başlayan sis sabah saatlerine kadar etkisini sürdürdü. İkincilik Beyaz Grup'ta mücadele eden Çorum F K dokuzuncu haftanın erteleme maçında Sancaktepe F K'ya konuk oldu. Çorum F K mutlak galibiyet hedefiyle çıktığı mücadeleyi altı sıfır kazandı. on beş Temmuz stadyumunda oynanan mücadeleyi Adem Cinek, Sezgin Şahbaz ve Zafer Gayretli hakem üçlüsü yönetti. Maça hızlı başlayan Çorum F K on ikinci dakikada Umut Kaya'nın attığı golle bir sıfır öne geçti. Bu golden yalnızca dört dakika sonra golcü futbolcu Sinan Kurumuş skoru iki sıfıra getirdi. Çorum F K kırkıncı dakikada Mikail Albayrak'ın ayağından bulduğu golle ilk devreyi üç sıfır önde kapattı. Maçın ikinci yarısında da rakibine karşı üstün oyun sergileyen Çorum F K altmış sekizinci dakikada Cengiz Ötkün ve yetmiş üçüncü dakikada Sinan Kurumuş'un golleriyle skoru beş sıfır yaptı. Maçta skoru belirleyen gol seksen dördüncü dakikada Cengiz Ötkün'den geldi. Mücadeleyi Çorum F K altı sıfır kazandı. Ligde maç eksiği bulunan Çorum F K aldığı bu galibiyetle puanını yirmi iki yaptı ve bir basamak yükselerek on birinci sıraya yerleşti.
Sayın seyirciler, Çorum Web T V'de bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yayınımız on sekiz kırk beşte Sporun Merkezi programı ile devam edecek. Yarın akşam haber bülteninde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Şehit ailelerinin tanıklığında aziz şehitlerimize adanmış bir